Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, bugün inşallah mushaf ve kıraatla ilgili isnatlı, yani rivayet silsilesi olan kitaplardan bahsedeceğiz. Bu kitaplarda ileri sürülen görüşler, düşünceler, fikirler hep isnatla, rivayet silsilesiyle anlatılmıştır. Onlardan misal olarak mesela Kitap El-Masahif İbn-i Ebi Davud'un kitabı misal olarak zikredebiliriz. İbn-i Ebi Davud Abdullah İbn-i Süleyman İbn-i Eş'ath, malum biliyoruz ki Ebu Davud Sünen sahibi Süleyman İbn-i Eş'ath. Oğlu Abdullah İbn-i Süleyman İbn-i Ebi Davud olarak meşhur olmuştur. Vefatı Hicri olarak 844, miladi 929'dur. Evet, bu zatın El-Masahif yani Mushaflar diye bir kitabı var. Kendisi hadis hafızıdır, birçok eseri vardır. İkinci bir kitap yine bu isimle Ebu Bekir Muhammed İbnül Kasım İbni Muhammed el-Enbari. Enbar, Bağdat'a yakın bir şehirdir. Sasaniler zamanında, yani İslam'dan önceki İranların devleti Sasaniler zamanında ambar olarak, zahire ambarı olarak kullanılıyordu. Çünkü Irak toprakları mümbit, ziraata elverişli, onlar için bir buğday ambarı, arpa ambarı, hububat ambarı idi. Onun için ona enbar kelimesini kullanıyorlardı. Bu kelime Arapçaya ambar olarak geçmiş, Türkçemize de ambar olarak geçmiş, kullanıyoruz hala. Evet. Bu şehir Fırat Nehri kenarında, Bağdat'a yakın bir yerdir. Bu zat nahvu alimiydi aynı zamanda, hadis hafızıydı. Birçok eseri var. O da bu konuda bir eser yazmış, bahsettik. Vefatı Hicri 328'dir. Kendisi birçok tefsiri ezberinden bildiğini söylüyor. Yani birçok tefsir kitabını ezberlemişti. Ulema şuna nazar dikkati çekiyorlar. Yine Enbari nispetini taşıyan Ebu'l Berekat Abdurrahman İbni Muhammed El-Enbari El-Nahavi. O da nahvu alimi, bu da nahvu alimi aynı zamanda. Bunları birbirine karıştırmamak lazımdır. İkincisinin vefatı 577'dir. Ondan takriben 200 sene sonra gelmiştir. Çünkü bazıları ikisini karıştırmaktadır. Yine bu kıraatle ilgili El-Mu'cem fil Kıraat, meşhur Ebu Bekir En-Nakkaş, nakşetme mesleğiyle tanındığı için öyle deniliyor. Onun da vefatı Hicri 880 miladi, Hicri 351 miladi 962'dir vefatı. Muhammed İbn Hasan İbn Muhammed Ebu Bekir En-Nakkaş. Kur'an ilimleriyle ilgili hayli ileri safhadaydı. Tefsiri var. Musul asıllıdır. Ama Bağdat'ta yetişmiştir. Onun en meşhur eserlerinden birisi Şifa-ı Sudur, tefsire dair. El-İşare fi Garibül Kur'an. Garibül Kur'an'ın ne olduğunu inşallah ileride izah edeceğiz. El-Muvaddah fil Kur'an ve Maaniye. Kur'an'ın manasını anlatan Muvaddah adlı kitabı. El-Mu'cemül Kebir fi Esma'il Kurra ve Kıraatihim. Kurra hafızların isimlerini mu'cem, yani harf sırasına göre tertip etmiş ve onların kıraatını anlatmaktadır. Aynı şekilde vakf ve iptida, yani nerede durulacak, nasıl başlanılacak, buna dair kitaplar yazmışlar. Kitab-ı Vakfi vel İptida. Misal olarak Ebu Bekir İbn Enbari diye Onu zikredebiliriz. Vefatı Hicri 328, miladi 940. Muhammed bin Kasım bin Muhammed bin Beşşar el-Enbari. Zamanının edebiyatçısı ve lügat alimiydi. Hadis, şiir ve tarihi haberleri bilirdi. Evet. Bu zat da yani Enbar'da doğmuş ama Bağdat'ta vefat etmiştir. Onun da kitabı vardır. Şu kitapları meşhur olmuştur. İdahul Vakfi vel İptida. Yani vakf ve iptida, durma ve başlama ayetleri okurken buna dair onu izah eden bir kitap yazmıştır. Yine Ebu Cafer Ahmed bin Muhammed bin İsmail el-Muradi el-Nahas ve yukalu lehu es-Saffar. Nahas bakırcı, Saffar bakıra yakın herhalde pirinç dediğimiz tunçtan imal edilen şeyleri yapan, tamir eden kimseye nahas veya saffar diyorlardı. Bakırla uğraşan. Evet. Bakır kapları tamir eden veya imal eden. Bu da hadis hafızıdır. Mısır alimlerindendir. Birçok eseri vardır. Vefatı Nil nehrinde boğularak ölmüştür. Hicri 337 senesinde vefat etmiştir. Bu konuda onun da büyük ve küçük olmak üzere iki kitabı vardır. Allah o alimlerimizden razı olsun, onlara rahmet eylesin. Bize güzel eserler bırakmışlar. Kur'an-ı Kerim'le iştigal edenlerin, kıraat-ı aşereyle hafızların bu kitaplara ihtiyacı var. Bugünlük de bu kadarla yetiniyoruz. İnşallah Teala yarın yine kitapları tanıtmaya devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahümme salli ve sellem ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.